İlk olarak ara öğünlerde kan şekerini dengeleyen ve uzun süre tok tutan hangi iki besini birlikte tüketebiliriz öğreneceğiz. Genç yaşlarda saç beyazlamasının gerçek sebebi ne olabilir bakacağız. Sürekli üşümenin altında hangi biyolojik işaretler yatıyor bakacağız. Karaciğer yağlanması kilo aldırır mı sonunda bakacağız ve polikistik over sendromu insülin direncine yol açar mı? Hepsini tek tek öğreneceğiz. Gıda alerjilerinden birazcık bahsederiz. Çölyak hastalığından birazcık bahsedeceğiz. Mutfağımızda da kendisi aynı zamanda bir çölyak hastası ve glutensiz tarif üreticisi. Bakın benim şu an en popüler benim hayatımdaki insanlar, ben bir çölyak hastası değilim ama bana daha iyi gelen bir beslenme biçimi olduğu için glutensiz beslenmeyi tercih ediyorum. Arada bozuyorum tabii ki de. Sibel Demirören bizlerle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Günaydın, iyi haftalar diliyorum. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Vallahi seni gördük daha iyi oldu. Güzel tarifler bugün benim mutfağıma da eklenecek diye düşünüyorum. Neler yapıyoruz bugün?
Bugün mevsimin en güzel meyvelerinden cennet hurmasıyla çiyalı bir puding yapacağız. Cennet hurmasını şeker yerine kullanacağız.
Oh oh oh. Evet.
Ve yine mevsimin en güzel sebzelerinden pırasayla havuç kullanarak ve kinoa kullanacağım. Bir börek yapacağız aslında. Glutensiz bir börek yapacağız.
Müthiş.
İkisi de besleyici, ikisi de sağlıklı. Çölyak hastalarına uygun, glutensiz beslenmelere uygun o şekilde.
Harika. Bol bol konuşacağız. Bol bol konuşacağız. Gıda alerjilerini de konuşacağız. Ama ondan önce kan şekerini dengelemek neden önemli? Hemen sorayım. Şöyle güzel bir giriş yapalım. Ömrü uzatmak ve sindirimimizi düzenlemek için bilimsel olarak kanıtlanmış ikili kombinasyonlu besinler. Hocam ön tarafta galiba.
Hadi geçelim.
İsterseniz oraya geçelim ve oradan anlatalım. Ama bu kan şekeri dengeleme meselesi hocam nedir? Neden önemli? Şöyle gelelim isterseniz, burada duralım.
Öncelikle şeker bizi yaşlandırıyor. Yani şekerin özellikle biz şekeri aldığımızda kendimizi çok iyi hissediyoruz psikolojik olarak. Ne oluyor?
Müthiş yükseliyor tabii.
Hemen şöyle evet yükseliyor ve ne oluyor? Aslında iyi hissediyoruz ama belli bir süre sonra hemen ani bir düşüş yapıyor. Ani yükseliyor, ani düşüş yapıyor.
Evet.
Onun için şekeri biz İnsülin.
Nedir bu yükseltenler hocam? Bu yükselten?
Şimdi insülinin kanda yani sürekli salgılanması, bizim sürekli atıştırmamız, sürekli şekerli beslenmemiz, sürekli katkı gıdalı, işlenmiş karbonhidratla beslenmemiz bizi sürekli ani, geçici olarak mutlu ediyor. Yalancı bir mutluluk, yalancı bir daha böyle kendimizi enerjik hissediyoruz. Bu pat diye düşüyor. Biz de diyoruz ki daha şekeri yiyorsak da lifli şeker, yani doğada şeker olduğunda hiçbir zaman doğada şeker saf halde bulunmuyor. Yani doğadaki olan her şeyi yiyebilirsin ama bir insanın yaptığı ya da bir fabrikanın olduğunu yemeyeceğiz.
Evet, evet, evet. Yiyemeyeceğim.
Çünkü doğadaki şekerler hem lifle bulunuyor hem içerisinde prebiyotiği de var. Yani şekeri verirken içinde vitaminleri de var, lifi de var. Bir de bizim bağırsağımızdaki o iyi bakterileri besleyen lifleri de var kabuklarında. Dolayısıyla aslında bağırsağımıza hem daha faydalı oluyor. Yani doğal olan her zaman daha iyi.
Daha iyi oluyor.
Evet.
Şimdi isterseniz bu ikililerden birazcık örnek olarak başlayalım. Ya bunlar zaten alışkanlık haline getirildiğinde paketli gıdalara gerçekten el uzatmak pek de mümkün olmuyor.
Evet. Beden de istemiyor.
İstemiyor artık yani nasıl yemiyorsun diye bana soruyorlar veyahut da diyorlar ki ne kadar iradelisin.
Evet, beden sağlıklıya, evet.
Hiç alakası yok. İrademi hiç buralarda kullanmıyorum. Zaten istemiyorum. Yani istemiyor.
Çünkü beden onu istemiyor.
Bu önemli.
Yani şimdi evet, özellikle çocuklarda şunu söylemek istiyorum.
Bu nokta önemli.
Mesela paketli gıdaları çok sıfırlamak da iyi değil. Yani onların en azından böyle biraz tadına baksın alması ama genel olarak biz onları paketli gıdadan uzaklaştırdığımızda onların çocuk da istemiyor onu.
Evet. Evet.
Yani beden istemiyor. Burada ne açığa çıkıyor? Aslında bizim bağırsağımızdaki bakteriler. Yani biz o bakteriyi sürekli şekerle beslersek oradaki flora değişiyor.
Evet.
Sürekli şeker ve paketli gıda istiyor. Kötü bakteriler çünkü onunla besleniyor.
Besleniyor.
Biz iyi tutarsak bakteri mikrobiyotamızda bu doğal gıdalarla değişiyor. O zaman da aynı sizde olduğu gibi diyor ki bana iyi gıdayı ver. Çünkü canın onu istiyor. O sana dokunmuyor. O sana sağlıklı geliyor gibi.
Evet, evet, sağlıklı geliyor.
Evet.
Ya düşmanları besliyoruz ya iyileri besliyoruz aslında farkında olmadan orada başka bir sistem çalışıyor.
Evet.
Peki hocam şurada bir nar ve tahinimiz var. İsterseniz bu ikililerden başlayalım.
Evet.
İlki yine ara öğünde kan şekerini dengeleyen aynı zamanda güzel bir gıda kombinasyonu, çok da lezzetli bir kombinasyon.
Evet.
Nar, tahin, elma, tarçın.
Elma, tar. Evet. Şimdi nar tam böyle mevsimi, aslında her gün bir tane nar yenmesini böyle istiyoruz.
Çok güzel, evet. Evet. Evet.
Şimdi narla özellikle tahini aldığımızda narın içerisinde epigallik asit diye bir asit var.
Evet.
Bu aslında hem antioksidan hem içerisinde polifenoller var. Bir kere anti kanserojen, yani evet kanser üzerinde çok etkili günlük bir ve fitoöstrojen, yani doğal östrojeni de buradan alabiliyoruz.
Zaten.
Hem kadınlarda hem erkeklerde tahin ve nar kombinasyonu çok güzel.
Bak ben var ya,
Tahin peki ne yapıyor? Tahin de evet, tahin de şekeri de dengeliyor.
ağzımın suyu aktı.
Çünkü tahin içerisindeki %50'si kaliteli yağ. Biz hep ne diyoruz? Şeker alana kadar biz o kaliteli yağları alalım. Kaliteli yağı aldığımızda o bize hem daha tokluk hissi veriyor hem de bizim bedenimizin yağ ihtiyacı var. Yani yağlar candır diyoruz.
Allah aşkına tahin çabuk acil nar, içine nar.
Evet.
Yani inanılmaz oldu. Tahin çok tatlı. Yani güzel bir tatlı ama.
Evet.
Nar da o kadar güzel ağzımda patlayan patlayan böyle bir ekşilik tadı. İnanılmaz güzel.
Evet.
Bayıldım.
Bizi genç tutuyor, tok tutuyor.
Ben muzla yiyordum.
Evet.
Narla daha da güzel oldu.
Narla tahin tam mevsimi şu anda. Narı tam böyle mevsimindeyken bu güzel nardan faydalanmamız lazım. İçerisindeki epigallik asitten dolayı.
Hı.
Elmaya geçelim mi?
Geçelim hocam.
Tamam.
Elma tarçın bu daha bilinen bir ikili değil mi?
Aslında bir ara hani böyle apple crumb falan dediğimiz aslında bu ikili çok güzel.
Hı.
Yani yine hadi buraya.
Hocam siz niye oradan sunuyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Şuradan devam edelim.
Tamam.
Evet.
Şimdi elmanın içerisinde zaten kabuğunda prebiyotiği de var. Elmanın içerisinde lifleri de var. Onun için elma zaten aldığımızda bize tokluk hissi veriyor. Midemizi böyle genişçe kaplıyor. Çünkü ne oluyor? Çok lifli. Kabuğuyla beraber yiyoruz ama mutlaka tarçını koyuyoruz. Peki tarçında ne oluyor? Tarçında da yine polifenol var. Polifenoller her zaman bizim bedenimizi temizliyor.
Hı. Hı hı.
Aynı zamanda da krom da var. Dolayısıyla biz böyle elma krom aldığımızda yani elmanın içerisindeki doğal şekeri de yine tarçınla dengelemiş oluyoruz.
Hı hı. Şöyle çekirdeğini çıkarıyorduk eskiden. Hala çıkarılıyor mu çekirdek?
Evet.
Çıkarılıyor.
Çekirdeğini çıkaralım, kabuğu kalsın. Üzerine biraz tarçın dökelim. Kan şekerini dengeleyelim. Hem bizi evet.
Bu şekilde de bir elinizi korkak alıştırmayın.
Tarçın çok kıymetli.
Biraz çok oldu ama olsun.
<laughs> Olsun. Tarçın çok kıymetli gerçekten.
Olabilir. Ayva da olur mu?
Olur.
Ayva da çok güzel oluyor.
Ayva da olur.
Ayva, tarçın, limon.
Ayva, limon, tarçın. Evet, çok güzel olur.
O da hoş, güzel bir ara öğün.
Çok güzel. Yani meyvelerle böyle kaliteli baharatları, meyvelerle kaliteli yağları, meyvelerle işte ceviz, badem, bu hepsini dengeliyoruz.
Burada yaptığımız bu galiba. Meyvelerle kaliteli yağları, baharatları denge.
Evet. Çünkü bunlar sinerji yaratıyor. Yani bunlar birbirlerinin etkisini arttırıyor. Bedende daha faydalı. Yani elmayı tek alana kadar üzerine tarçın döktüğümüzde evet hem şekeri daha iyi dengeliyor hem daha faydalı oluyor diyebiliriz.
Tarçınla almak. Tamam, çok güzel. Buradan devam edelim. Hemen geldik. Avokado, zerdeçal, zeytinyağı ve limon. Burada da yine limonumuz var ekşili.
Çağla Hanımcığım şurayı hemen geçtik. Ben hemen burayı söyleyeyim geçeyim. Balgam söktürücü olarak sıradan şöyle gidersek balgam söktürücü olarak geleneksel tıpta da kullanılmış.
Ha, tamam. Bunda da.
Zaten zencefil, limonu hepimiz biliyoruz ne kadar kıymetli olduğunu.
Evet.
Burada yine nar. Tam mevsiminde nar çok iyi. Nara biraz tuz döküp yediğimizde de balgam söktürücü.
Nara.
Evet. Neden? Çünkü nar zaten bir antioksidan.
Allah Allah.
Tuzun da ozmotik etkisi var.
Dökelim.
Yani o balgam ya da akıntı olduğunda onu içine çekici etkisi var. Yine ikisi sinerji yaratıyor. O zaman bizim balgam, akıntı, burun akıntısı, öksürük vesaire olduğunda bu kombini kullanabiliriz.
Çok hoşmuş vallahi. Nara tuz ekleyerek patlamış mısır gibi yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Peki sonra?
Evet. Şimdi avokadoya gelelim. Evet. Şimdi biz ne diyoruz? Avokado içerisindeki yağ bizim için çok kıymetli. Gençlik için çok kıymetli, uzun ve sağlıklı yaşam için çok kıymetli.
Evet.
Aslında bizim uzun ve sağlıklı yaşam, longevity dediğimizde bedendeki bu enflamasyonu istemiyoruz. Yani bedendeki bu yangı, bize saldıran bir sistemi istemiyoruz.
O yaşlandırıyor zaten bizi.
Bedeni, o bizi yaşlandırıyor. Bedeni de asidik istemiyoruz. Yani bizim bedenimizde midemiz asit olsun ama beden alkali olsun.
Alkali olsun.
Asit olduğunda hücreler değişmeye başlıyor, biz hastalanmaya başlıyoruz. Hatta kanser hastalarına bakıldığında en asidik bedende kanser hastalarının. Çünkü artık beden asite dönmüş. Yani onu alkaliye dönmesi lazım. Bizim için ne diyoruz? Şekerden ziyade yağlar çok kıymetlidir. Elimizde kalan en kıymetli yağ zeytinyağı.
Tabii.
Limonun da sitrik asit var içerisinde. Bakın içinde asit var ama bedeni alkali yönde yapıyor. Yani limon da çok değişik. Kendisi asit ama bedene girdiğinde bedeni alkali yönde etkiliyor.
Alkali oluyor.
Avokadoyu zaten biliyoruz ve gelelim zerdeçala. Zerdeçal özellikle Enflamasyonda, mesela romatizma olduğunda, bedende bir yangı olduğunda bu mutlaka zerdeçalı almamız lazım. Zerdeçalı aldığımızda da hadi bu zerdeçalı alalım diye de bu sıcakta etki ediyor. Yani içerisindeki kurkuminin açığa çıkması lazım. Kurkumin etkiyi gösteriyor. Onun için özellikle çorbalara bir çay kaşığı katılabilir gibi daha sıcakta aktif oluyor.
Sos olarak ekleyerek de sıcakta aktif olsun.
Evet.
Bu arada çok güzel sorular geliyor. Ben şimdi sosyal medyaya da bakacağım. Yine Yeni Bir Gün TV hocamızın fotoğrafının altına, fotoğrafımızın altına mutlaka sorularınızı bekliyoruz diyorum. Buyurun hocam, siz devam edin. Ben hemen bakayım.
Evet. Yine gün içerisinde özellikle bizi böyle tok tutacak kırmızı üzüm. Şimdi kırmızı renk zaten çok kıymetli ve kırmızı üzümde biliyoruz resveratrol var. Resveratrol bitkinin aslında kendisini korumak için doğada sentezlediği bir madde. Longevity de yine uzun ve sağlıklı yaşamda çok kullanılır ama resveratrolün şöyle bir etkisi var. Resveratrol bir kere alerji, alerjik rinit, romatoid artrit de çok çok etkili. Kanser üzerinde çok çok etkili. Onun için bitkinin kendisini korumak için sentezlediği bu resveratrolü biz ne yapıyoruz? Gıdalarla ondan alıyoruz. Ama burada tabii ki ne yapıyoruz? Yine şekeri dengelemek için cevizi alıyoruz.
Yanına bir ceviz, bir şey.
Cevizde ne var? Omega var. Biz omega yağ asitlerini çok önemsiyoruz.
Ha.
Yani omega yağ asidi sadece beynimiz için değil, tüm beden, hücrelerin yapısında var.
İçin geçerli. Biz bazen böyle kuru yemişlerimiz veya cevizleri kırıyoruz, koyuyoruz, ortada bırakıyoruz. Sonra her gün onu mesela kahvaltıya çıkartıyoruz. Mesela böyle beklemiş bir ceviz. Diyelim ki dün sabah koydum ben bunu. Bu sabah, yarın sabah, öbür sabah yiyeceğim. Bir kaba koydum, kaldırdım. Bu omega 3 yağ asitleri oksijenle, havayla temas ettiği zaman o besin değerini kaybediyor mu yoksa içinde mi saklı hocam?
Aslında şöyle, çok da kaybetmiyor ama biz diyoruz ki kabuğunu hemen kırıp yediğimizde çok daha iyi oluyor. Evet, yani onun kabuğunun da olmasındaki o doğada olanla beraber saklamak bizim için evet çok kıymetli.
Tabii hocam. Haliyle.
Sonra Hindistan cevizi yağımız var.
Evet.
Hindistan cevizi ne diyoruz? Biz zeytinyağı, çörek otu yağı, Hindistan cevizi yağı, bu yağlar çok kıymetli. Çünkü yağlar aslında acıktıkça genellikle mesela bir çay kaşığı tarçın kombini de yapabiliriz Hindistan cevizi yağıyla.
Kıymetli.
Yağı aldığımızda biz bir kere insülin direncini kırıyor. Yani bedende insülin direncini biz kırmadığımızda sürekli atıştırma isteği duyuyoruz.
Ama bu yağlardan bahsediyoruz. Avokado yağı, omega 3'ten, Hindistan cevizi kaliteli yağdan bahsediyoruz peki.
Evet, böyle kaliteli yağlardan, yani yağ candır ama rafine yağ değil.
Değil.
Rafine yağdan bahsetmiyoruz.
Tamam.
Hindistan cevizi yağının içerisinde laurik asit, kaprik, kaprik asit dediğimiz yağ asitleri var. Yani yağı almak değil de yağ asitini almak. Yani bunların hepsinin yarısı yağ asiti. Badem ortalama, yani bir meyve yediğimizde yanına badem alırsak, bademin şöyle bir özelliği var. Özellikle 7 tane aldığımızda bu kan şekerinin hızlı yükselmesine engel oluyor. Tokluk hissi veriyor, zaten selenyum açısından da çok zengin.
Çok güzel. Bir tane soru var, hemen ona eklemek istiyorum. Meme kanseri olan birisi nar yiyebilir mi diye sormuşlar hocam.
Nar ölçülü yiyebilir.
Aha.
Ölçülü yiyebilir.
Ölçülü yiyebilir. Şöyle bir tane, şimdi şöyle bir tane yiyebilir.
Şimdi ölçülü ne kadar yani?
Şey artık kalktı. Yani Dünya Sağlık Örgütü bütün kadın doğumcularda, işte menopoza giren kadınlarda, yani artık bu östrojenlerin işte meme kanseri yapar dediğini zaten Dünya Sağlık Örgütü bir ay önce açıkladı.
Hı hı.
Böyle bir şey olmadığını, onun için doğal östrojen bizim için candır. Biz sadece bu kötü östrojen dediğimiz, yani metaboliklerine ayrılmış östrojeni istemiyoruz.
Evet.
Onun için nar rahatlıkla yiyebilir. Günde bir nar yiyebilir mevsiminde.
Alopesi yani saç kıran için tavsiyelerinizi bekliyoruz demişler.
Evet.
Beklediğinizi biliyorum. Az sonra konu başlığımız zaten o. Cilt lekeleri için bağırsak sağlığıyla alakalı neler yapabiliriz diye sormuşlar. Çok güzel ve inanılmaz bilinçli bir soru bu arada gerçekten. Ve cildimde doğumdan kalma hamilelik lekeleri var. Neler tavsiye eder hocamız diye sormuşlar. Yani cilt sağlığımız için bağırsaklarımıza...
Evet.
Şimdi o ilişkiyi de anladığımız için belki daha da çok özenmeye başladık.
Evet. Evet.
Neler yapılabilir? Bağırsaklara ne iyi geliyor da bağırsaklarımız iyiyse, sağlıklıysa, oradaki probiyotikler, prebiyotikler dengeliyse bizim cildimiz parlıyor.
Hı hı. Şimdi bağırsak sağlığı şöyle, biraz aç bırakmak bize iyi geliyor. Onu da zaten konuşacağız. Kontrollü aç bırakmak, yani bir diyabet hastası, kalp hastası değil de diğer, eğer normalde böyle bir kronik rahatsızlığı yoksa bağırsağı biraz aç bırakacağız. Bağırsakta önce ne almalı değil ne almamalı. Yani işlenmiş karbonhidrat, rafine yağlar, sürekli atıştırmalık, bunlardan uzaklaşacağız. Prebiyotikler, yağlar çok iyi bir prebiyotiktir. Yani oradaki bizim bakterileri beslememiz lazım. Özetle bağırsağımız detoksu iyi yaptığında karaciğerin üzerindeki yük kalktığında, yani detoks mekanizması, çünkü bağırsak hep bize çalışıyor.
Tığında.
Orası iyi yaptığında, hatta şunu da söyleyeceğiz, yani hareketsiz bağırsağına istediğin kadar her şeyi yap. Hareket etmediğinde bağırsak da hareket etmiyor. Yani evet, bu kısa kısa hareketler en azından yaşlı bireylere söylüyorum, çok hareketsizler. Evin içerisinde kendi işlerini yapacak kadar hareket de lazım bağırsağa. Bağırsağa su da lazım, bağırsağa yağ da lazım. Yani doğallıktan uzaklaşmadığımızda bağırsak detoksu yapar, cildimiz daha aydınlık ve parlak olur.
Zaten parlar. Tam bağırsak boşaltım hissine nasıl ulaşabilirim demiş. Yani yarıda kaldığı mı oluyor biz fark etmeden?
Evet, evet, evet.
Tamamen bağırsağın boşalmadığı ama zorlamak da olmuyor. O tam boşalma hissi demiş. Çok enteresan bir soru sormuş.
Çok önemli.
Doğru diyor. Nasıl oluyor peki?
Çok önemli. Şimdi şöyle, aslında sağlıklı bir bağırsak her gün tam boşaltır.
Ne zaman tam boşaltıyor bağırsak?
Tam boşaltır derken bağırsağın içi hiçbir zaman boşalmıyor. Çünkü biz sürekli yiyoruz.
Zaten yiyoruz.
Yediğimiz her şey kalın bağırsağa gelince oradaki dışkı hemen atılmıyor. Bir kere orada bir 24 saat kalıyor. Yani kalın bağırsakta 24 saatle 36 saat arası dışkı kalıyor. Niye kalıyor? Çünkü orası bir ayrı dünya. Orada trilyonlarca bakteri var. Orada bir fermentasyon oluyor ve orası bizi yönetiyor. Bilim de bunun bakterilerin %50'sini buldu. %50'si üzerinde zaten bütün dünya çalışıyor. Ve bunlar bize hizmet ediyorlar. Yani fiziksel rahatsızlıklar değil, psikolojik ve nörolojik rahatsızlıklarda da.
Hı hı.
Sabah dışkıyı yapıyoruz. Dışkı kolayca çıkıyor. Dışkı kolayca çıktıktan sonra kişi o rahatlama hissini duyuyor. Bir kısımda hala dışkı varmış hissi içeride var.
Hissi, evet, evet, evet.
O his çok önemli.
Peki.
Şuradan hemen devam edelim. Bir tane daha kalmıştı. Bu önemli hocam.
Evet.
Yine sindirimimizi rahatlatan tam konuyla ilişkili çok güzel bir kombinasyonumuz var.
Biz şimdi, evet, tamam. Şimdi biz bakliyatları yiyoruz. Bunlar çok iyi besleyici ya. Aslında burada bizim için can kurtaran kimyon.
Şu kimyon. Tabii doğru.
Evet, çünkü şimdi biz bu gıdaları eğer bir gün öncesinden ıslattığımızda evet gazla ilgili problemi gidermiş oluyoruz. Kendisi çok besleyici, yine uzun süre kalıyor, bize çok faydalı ama kimyonu buraya dahil ettiğimizde kimyonun şöyle bir özelliği var, karminatif diyoruz.
Mesela
Yani gazı parçalıyor, gazı yok etmiyor, parçalıyor, atıyor, parçalıyor, atıyor. Bir de böyle karnımızda spazm olduğunda kimyon yine iki yönlü etkisi var.
Çok güzel.
Hem spazmı çözücü, ağrıyı çözücü hem de gazı yok etmiyor.
Ha. Hem de gazı ne yapıyor dediniz?
Yani parçalıyor, gönderiyor, parçalıyor, gönderiyor.
Yok ediyor. Parçalıyor, atıyor, parçalıyor, gönderiyor.
O çok güzel çünkü o gaz zaten olacak.
Kimyona bak sen ya.
Onun için kimyon özellikle bu gıdalarda yanında mutlaka eklenmeli.
Evet. Sürekli şişkinlik ve gazım oluyor diyen bir izleyicimiz vardı. Gözümün ucunda oradan ilişti. O zaman ona kimyonla ilgili ne tavsiye edebiliriz?
Evet.
Kimyon çayı, her yemeğine kimyon dök ya da işte ne bileyim bir kaşık kimyon ye, ne bileyim.
Evet, ortalama mesela bir çay kaşığı günlük beslenmesinin içerisine yemeğine katabilir.
Nasıl yapsın? Yemeğin üstüne.
Evet, sıcak suyla alabilir ama yemeklerle beraber olması daha güzel, hem lezzetli de oluyor. Her gün bir çay kaşığı kullanabilir sürekli gazı varsa.
Çok güzel. Kimyon kullanabilirsiniz. Evet, peki.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.